Evet, Derya anne, e, Gamze ve Tülay da teyze. E, Derya geçmiş olsun. İnşallah bulacağız. İnşallah sağ salim buluruz. İnşallah. Ve e, içinizi rahatlatırız ama Derya, e, İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Dört çocuk annesisin aslında. E, çocuklarından Duygu on iki yaşında. O yüzde elli mi zihinsel?
yirmi beş.
Yüzde yirmi beş zihinsel engelli. E, ve Melike de sekizinci sınıf öğrencisi. Aslında demişsin ne olduysa arkadaşları yüzünden oldu. Yurtta kalan kızlar arkadaşları.
Evet.
Ne diyorlarmış? Sen de yurda gel mi diyorlarmış Melike'ye.
Evet, aklına öyle girdiler kızımın. Yurda.
E, Derya, yüksek sesle konuşmanı rica edeceğim. Nasıl aklına giriyorlar?
Evet, oku.
Yani anneli, babalı, kardeşli bir evde ailesi olan bir kıza biz yurtta kalıyoruz, çok özgürüz.
Evet.
Sen de bir şekilde ailene iftira at, dövdüler de, şiddet uyguladılar de, yurda gel, burada bak ne kadar rahat edeceğiz. Böyle bir şey anlattılar ama senden duymak istiyorum.
Evet. Evet. Kızımın böyle aklına girdiler. Yani yurt daha iyi. E, e, kızım on üç yaşındaydı, on iki yaşındaydı aslında. E, on iki yaşındayken aklına girdiler benim kızımın. İşte yurt daha iyi. Mesela ben dışarı çıkmasına fazla izin vermiyordum. Kız çocuğudur diye.
Bir de on iki yaşında, evet.
Evet, kız çocuğudur diye izin vermiyordum. E, okulda da tabii arkadaş aralarında söylüyor. Annem buna izin vermiyor, şuna izin vermiyor diye. İşte, e, yurtta da iki tane arkadaşı kalıyormuş. Onlara söyledi. Onlar da işte yurt daha iyi, yurda gel. Yani her şeyi var. Mesela işte kaçıp gittiğin zaman de geri döndüğün zaman hani bir şey demiyorlar, sormuyorlar. Na, niye kaçtın kızım? Canım sıkıldı, gezmek istedim dedim mi? Tamam kızım, bir daha yapma diye.
Yani bundan da şu sonuç çıkıyor. Yurttan rahatlıkla kaçabiliyorlar.
Evet.
Ee, geri döndüklerinde herhangi bir yaptırım uygulanmıyor ve kızlar da kendilerini özgür hissediyorlar.
Evet.
Peki Derya, e, bu çocuk diyormuş ki ben işte gideceğim karakola, annemle babamla ilgili bana şiddet uyguluyorlar diyeceğim.
Evet.
Şunu diyeceğim, bunu diyeceğim. E, hatta bu on iki yaşındaki yüzde yirmi beş zihinsel engelli Duygu'nun da aklına girmiş.
Evet.
E, şimdi gidip karakolda da böyle bir ifade veriyor. Bu ger- de, gerçek mi değil mi Derya? Lütfen söyle.
Tabii.
Aile içinde şiddet var mıydı bu çocuğa?
Hayır, yoktu. Ben kızıma telefon aldığımda, telefonum, e, sosyal medyada açık açık fotoğraflar paylaştığı için kızım, ben telefonunu almıştım elinden. E, biraz da dışarı çıkmasını kısıtlamıştım. O yüzden bunu aldığı için, bir de arkadaşlarından böyle bir fikir aldığı için benim kızım gitti.
Teyze olarak Gamze, Tülay, siz yakın mıydınız Melike ile?
Çok yakındık, evet.
Evet, arkadaş gibiydik biz Melike'yle.
Arkadaş gibiydik, evet.
Arkadaş gibi. Yakın mı
Her şeyini paylaşırdı.
Çok yakın oturuyoruz birbirimize.
oturuyorsunuz peki? Peki bu çocuğun derdi neydi? Sadece arkadaşları gel yurtta biz özgürüz dedikleri için mi?
Evet, arkadaşları iki tane yuvadan
O kadar mı yani?
Şimdi anne baba da biraz daha böyle disiplin olduğu için.
arkadaşları var.
E çünkü e, şu an görüyoruz her yerde hep bu yaşta çocuklarımız kayıp, başlarına bir şeyler geliyor. Anne baba daha çok hani böyle üstüne düştüğü için işte şu saatte gitme kızım. Ama sürekli arkadaşlarıyla takılmak, oraya buraya gitmek, okuldan kaçmak. Yani Melike sürekli böyle bir çocuk. Yani çok üst düzey ergen Melike.
Ha, biraz sıkıntılı geçiyor o Evet.
Hava, evet hava. İşte mesela on üç yaşında bir makyaj falan yapıp işte açık kıyafetler giyip fotoğraf paylaşan bir kızdı Melike.
süreci.
O yüzden telefon falan yasaklandı. O yüzden okuldan geldikten sonra işte evinde derslerini çalış, işte bir yere gidilecekse ailecek hep beraber gidelim. Ailecek hep beraber de yani hani anne baba da gezdiren, eğlendiren bir anne babaydı yani.
Yani.
Tek başlarına göndermiyorlardı ama kendileri gidiyorlardı. Ama o arkadaşlarıyla rahat e, takılmak istedi.
Şimdi ne düşündüm biliyor musunuz? Acaba bu çocuklara on sekiz yaşından önce bu sosyal medya açmak yasak mı olsa? Çünkü iyi kullanan var, kötü kullanan var. on iki on üç yaşındaki kız çocuğu işte makyajlar yapıyor. Diyor ki açık saçık kıyafetlerle orada e, şey e, fotoğraf paylaşıyor. Buna engel olamıyorsunuz. O zaman bu yani giriyorlar işte hesap açıyorsun. Sahte hesap açamaması lazım.
Ama işte fiziken nasıl engelleyecek?
İşte
Ancak üst düzey telefon olup işte parmak iziyle falan olursa olur.
yani ya da işte bir şekilde bir yasak konup bu çocukların ziyan oluyorlar çünkü.
Yani normal bir telefonla teknoloji yetmez.
Yani yasak e, olmuyor. Yani bu aslında birçok ülkede denendi ama bu yasak bir türlü gelmiyor ama yani bu insanların o mecralarda nasıl davranması noktasında eğitimler verilmeli. Yani ortam sanal ama içindeki suçluların tamamı gerçek. İçeride gerçek suçlular var. Ama on üç yaşındaki kız e, çocuğu bunu farkında bile değil. Sanal alemde güya dolanıyor.
İşte onun için
Ama orada neler var neler.
mesela dizi, film izlerken artı on altı, artı on sekiz diyor ya, belki burada da öyle bir yaptırım uygulanması lazım.
Evet.
on iki yaşında bir çocuk sosyal medyada e, yani hiç paylaşmaması gereken şeyleri paylaşıyor. Etraf kurtlarla dolu, avcılarla dolu ve bu çocukları kandırıyorlar bir şekilde.
Evet, evet.
Peki on dokuz Kasım doğum günüymüş. O gün ne oldu ve çünkü yirmi Kasım'da da yurda yerleştiriyorsunuz çocuk Duygu'yu ve Melike'yi.
Kasım değildi doğum günü.
Biraz yüksek sesle bana anlatır mısın Derya?
Teyze sen nasıl?
Olur. Ne oldu on dokuz Kasım'da Gamze?
Ee, on dokuz Kasım günü Melike okuldan e, Melike okuldan geldikten sonra kız arkadaşlarımla beraber doğum günümü kutlayacağım demiş.
Sen de yüksek sesle.
Biz de bir hafta önceden hazırlık yaptık. Biz de sürpriz yapacağız, ona haberi yoktu.
Hı.
Annesi de Melike zaten evi hani toparlayayım çıkacağız kızım, teyzene gideceğiz, bizi bekliyor diyor. O da işte arkadaşlarıyla göndermedi diye bağırıp çağırıp kapıyı açıyor gidiyor. Ama bir saat sonra falan hani geri geliyor.
Hı hı.
Yani çocuk hani tamamen gitmiyor. Bir saat sonra geri geliyor. Sonra işte bize geliyorlar.
Hani aile, ailecek bize geliyorlar, işte biz Melike'ye sürpriz yapacağız falan. O an küçük kız kardeşiyle kavga ediyorlar Duygu'yla.
Duyguyla.
Hı hı. Duygu'yla kavga ediyorlar. Duygu orada diyor ki sen böyle böyle demedin mi? Hani gidip polise şikayet edelim, bunlar işte bize yurda alsınlar. Bak kızlar böyle böyle diyor. Eğer aileniz hakkında böyle böyle derseniz e, polisler sizi direkt yurda getirirler derler diyor. E, biz bunu da eniştem de hepimiz orada zaten duyuyoruz bu mevzuyu.
Orada daha özgür olursunuz.
Donup kalıyorsunuz tabii.
E tabii ki yani
Bunu bir tek Duygu'yla paylaşmış.
kavga ederken birbirleriyle söylüyorlar.
Duygu orada da kavga edince Duygu her şeyi döktü ortaya.
Evet.
Evet.
E babası da ondan sonra yani biz ne yapmış olabiliriz size? Nasıl yani siz bunu kendi aranızda konuşabilirsiniz? Deyip kendisi tutup karakola getiriyor.
Ya Gamze Hanım bu kadar sakin yaklaşmamıştır baba. Diyorsunuz açık saçık fotoğraflarını gördü.
Yok, daha öncekilerde olanlar hocam bunlar.
Sakince telefonuna el koydu. İşte efendim söyleyeyim böyle bir şey duydu. Sakince niye böyle diyorsunuz dedi.
Bu on dokuz Kasım'dan.
O sakin kısmı bence biraz aşağıda tutuyorsunuz.
Şu an on dokuz o e, telefonu alınması daha önce.
İki ay önceki şeyden bahsediyorum.
O önce. Şu an doğum gününde olanları anlatıyoruz.
Yani işte ama durup dururken e, evden gitmek istemez. on iki yaşında daha yaşı çok küçük. Yani illa orada bir sıkıntısı olması lazım.
Ama şu te-
Yani ergen kalmazdı.
Durup dururken gitmek istemiyoruz zaten.
Hepsi kaçardı o zaman. Bütün ergenlikte çünkü kendini ispat etme, işte kendi kişiliğini ispat etmek için bir özgürlük e, duygusu oluyor. Hepsinde var bu.
Evet ama telefonu...
Arkadaşlarıyla dışarıda kutlamak istedi doğum gününü.
Bu arkadaşları anladığım kadarıyla sekizinci sınıfta okuyor. Öğrenciler arasında yurtta kalan çocuklar var. E, gündüz okula geliyorlar, sonra yurda dönüyorlar.
Hı hı.
Onlardan çıkıyor bu fikir. Biz çok özgürüz. Biz istediğimiz saatte giriyoruz, istediğimiz saatte çıkıyoruz.
Aile baskısı yok, karışan yok.
Ama e, o gün, ya iki ay önce telefonunu aldım diyorsun ya, sonradan verdiniz telefonunu değil mi?
Yok, vermedim.
İki ay hiç telefonu olmadı mı onun?
İki ay değil, iki yıldır onun telefonu yok. İki yıldır yok telefonu onun.
Evet, hakikaten şimdi bakıyorum dediniz ya biraz önce çok makyaj yapıyordu, yaşının üstünde. Şimdi fotoğraflara da baktığımda bu ne kadar, bir sene önce falan mı bu fotoğraf, yeni mi?
Yaz.
Ya, yazın işte bu yaz, geçen yaz.
Yani on üç yaşında bir kızın bence aşırı makyajı, duruş, bir de böyle bir duruşlar falan var ya işte böyle bir şeyler yapıyorlar, fotoğraflar falan. Yani gerek yok ama maalesef bu bir akım oldu ve bu çocukları da bundan alıkoyamıyorsunuz. Ama son iki aydır telefonu yoktu. Doğru mu? İki, bir yıldır.
Bir yıldır yok, bir buçuk yıldır yok. Evet, telefonu yok.
Ee, kendisi almış olabilir mi bir telefon?
Yok, alamaz.
Yok.
Telefon kullanmıyordu yani.
Kullanmıyor.
Dolayısıyla bu fotoğrafları sosyal medyasında en son bir yıl önce paylaşıyordu.
Bunlar e, yazın paylaşılmış fotoğraflar. Arkadaşlarının telefonuna hesap açıyor kendine, oradan paylaşıyor bunları.
Hmm. Ya engel olamıyorsunuz işte.
Yok, olamıyorsunuz, yok.
Bir şekilde bu yasağı
Evet.
Olamıyorsunuz.
deliyorlar yani. Peki o gün e, doğum günü sırasında Duygu'yla kavga ettiler. Duygu da her şeyi söyledi. Sen bana dedin ki aileni şikayet et, edelim, işte bizi yurda alırlar, daha özgür oluruz vesaire. Baba ne dedi? Nasıl bir tepki gösterdi?
Zaten hepimiz önce bir şok olduk yani ne oluyor diye.
Ondan sonra dedi Derya böyle olmaz. Hani çünkü Melike sürekli hani bir iki kez de böyle okuldan kaçmış. Arkadaşları, okul müdürü aradı bize.
Okul müdürü aradı.
O gün de okul müdürü aradı, o gün aradı hatta. E, Melike hakkında konuşmak istiyorum sizinle böyle böyle deyince eniştem de ablam direkt kendileri karakola götürdüler.
Ne dedi baba? Yani tamam siz bunu mu istiyorsunuz?
Hı hı.
Ee, baba şiddet uyguluyor, anne şiddet uyguluyor, baskı uyguluyorlar. Hadi bakalım gidelim karakolda bizim yanımızda bunu söyleyin mi dedi.
Evet.
Evet, evet.
Peki oraya gidince fikir değiştirmedi mi Melike?
Değiştirmedi. Hatta orada oranın e, Kartal Çocuk Büro Amirliği'nde çok e, polis memurları falan herkes çok güzel ilgilendi. Onlarla konuştular, ettiler, bizimle konuştular hatta üzülmeyin hani çocuktur bu şu şey yapar düzelir falan diye.
Hmm.
Onlar şey yapmadı.
Ne dedi orada? Melike ve Duygu ne dediler?
Biz yurda gitmek istiyoruz dediler sadece. İfadeleri de zaten şey yapabilirsiniz orada. Biz yurda gitmek istiyoruz dediler.
Peki babamız e, şiddet mi uyguluyor dediler, baskı mı yapıyor dediler. Ne, ne dediler de ben gittim yurda gidiyorum deyince ne dedi orada?
Ha hani biz e, demiş ya işte bizim maddi durumumuz yok böyle böyle.
Onları söyle işte.
İşte bildiğim kadarını söyleyeyim.
Ee, başta sormuş arkadaşlarına. Hani biz ne, ne dersek hani ne olursa oraya gidebiliriz diye. E, dersiniz ki işte ailemden şiddet görüyorum. Ondan sonra ya da maddi, e, maddi durumumuz yok.
Hayır ama ailemden şiddet görüyorum dese hastaneye götürmeleri lazımdı karakolda.
Götürdüler.
Götürmüşler zaten.
Herhangi bir şey çıkmadı diyorsunuz bir darp izi.
Götürdüler. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Çocuklarımın ben uzman doktorlarına da konuştum orada. Onlar da bize hak verdi ama ergendir. Hani biraz daha bir süreç var. Çocuklarımı alıyordum ben zaten. Çocuklarım gelecekti bana. Biraz daha bir süreç var dedi. Onu bekliyoruz Derya Hanım. Çocuklarınızı size yine teslim edeceğiz diye söylemişlerdi zaten.
Teknik olarak da o çocuğun beyanına itibar edilmek zorunda mecburen. Çünkü o ağızdan çıktıysa o riski ne devlet kurumu alır, ne savcı alır, ne polis alır o riski.
İşte ya, çünkü ille e, darp edilmesi gerekmiyor.
Tabii.
Tabii fiziksel
Farklı şiddet türleri var.
Mütemadiyen de darp edilmiş olabilir, o hafta olmamış olabilir, bir iz ekimoz çıkmamış olabilir.
Hmm. Bir de çocuklar demiş ki e, maddi durumumuz iyi değil falan da diyebilirsiniz.
Tabii. Tabii tabii.
Ve on dokuz Kasım'daki doğum günü yirmi Kasım'da onları yurda teslim ederek bitti, sonuçlandı. Ve geldik otuz Aralık'a.
Evet.
Bir ay, e, yani yirmi Kasım otuz Aralık, kırk gün siz gidip ziyaret ettiniz mi?
Çok. Her hafta gidiyorduk teyzelerinle.
Gittiniz. Ne diyordu? Beni buradan alın, ben burada sıkıldım falan demedi mi hiç?
Benim kızım üç, üç kere bana kaçıp geldi yurttan.
Yurttan.
Üç kere bana kaçıp geldi, sarıldı, ağladı. Anne ben gelmek istiyorum dedi. Anneciğim ben de istiyorum sizi zaten dedim ama siz kendiniz hani gittiniz, kendiniz istediniz. E, bunu dedim onlara sizin de söylemeniz gerekiyor ki bana gelebilirsiniz. Ondan sonra bir, bir günde teyzesine kaçıp gitti.
Ben fotoğraf çektim hemen kurum, e, kuruma gönderdim.
Fotoğraflarını falan çektik. E, Emre Bey var, Emre Bey'i aradık. Hani kızım geldi burada, Emre Bey haberiniz olsun hani aramasınlar başka yerde diye. Sonra teslim ettiğimizde ben Emre Bey'le konuştum. Emre Bey bak benim kızım kaçıyor. Bana geliyor, teyzesine geliyor, tamam.
Ben yine teslim ederim size ama yarın bir gün benim kızım kaçıp arkadaşlarına orada yurttaki arkadaşlarına uyup da başka bir yere giderse, başına kötü bir şey gelirse ben bundan kimden hesabını soracağım diye sorduğumda bir daha böyle bir şey olmayacak Derya Hanım, söz veriyoruz. Ee, okula yürüyerek gidiyordu benim kızım orada.
Hı hı. Yakındı, yurtla okul yakın.
Dedim ki hani yurtta evet ee, okula yürüyerek gidiyordu. Dedim ki en azından onu da bir servise versek, hani servis alıp götürse hani kaçma şey olmaz. Ve kızım işte otuz Aralık'ta kaçtı. Arkadaşlarıyla beraber kaçtı. Gamze neydi onun adı?
Emrullah Turan mı?
Hayır, kaçtığı yer.
Emrullah Turan'la.
Aa.
Kaçtığı yer. Dün, dün,
O dün akşam gittiğimiz yer mi? Sefaköy Çocuk Bürosu'ndaydık dün.
Paylançoluk yer yok mu?
dün akşam oradaydık. İki arkadaşı yakalandı, bulundu. Aldılar, getirdiler yurda. Ama kızımı bir evde saklıyorlar şu anda.
Nereden biliyorsun?
Ne? Çünkü dün akşam biz karakoldaydık.
Kız kendisi söyledi.
Kızlarla konuştum. Dedim kızlar gördü zaten, sen Melike'nin annesi misin abla dedi. Evet dedim anneciğim. Nerede dedim. Abla tamam ben çıkaracağım dedi Melike'yi dedi, yerini söyleyeceğim dedi.
Bir adres verdi ya Şişli'de.
Ben kıza deyince ablacığım küçücüksünüz
Şirin Evler.
Şirin Evler.
neden kaçıyorsunuz, niye yapıyorsunuz deyince bana bağırdı kız. Bana birden yüksek sesle bağırdı.
Ben e, kızınızın yerini söyleyeceğim, kızınız bir yerde tutuluyor dedi.
Şirin Evler'de diyordu.
Şirin Evler dedi.
Evet.
Evet.
Yani e, Avrupa yakası oluyor.
Tabii tabii.
Şimdi bir telefonumuz var. E, bir ihbarcıymış. Biz onu yine de bir dinleyelim.
Tamam.
E, alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, kolay gelsin. Kusura bakmayın lütfen.
Çok...
Çok özür dilerim. Bir saniye bekleteceğim.
Tabii tabii, estağfurullah.
Ee, ismim Gamze.
Buyurun.
Ee, ben bu kızların üçünü Kadıköy'de işten çıktıktan sonra saat yedi yedi buçuk civarı e, gördüm. Yanlarında bir beyefendi vardı. Böyle muhtemel, hani düşünerekten söylüyorum bunu dış görünüşünden. Doğulu bir beyefendi. E, otuz beş kırk yaşlarında. Telefonla konuşuyor ve sürekli küfrediyorlardı. Dikkatimi çekme sebebi de çocukların yaşının çok ufak oluşuydu.
Hı hı.
Ve böyle çok farklı tavırlar ve e, hareketler sergiliyorlardı. Yani on beş on altı yaşında beklemeyeceğiniz çocuklar hani o hareketleri.
Hı hı.
E, bayağı ben de orada bekledim. Yakın bir yerde. Aralarında çok küfürlü konuşuyorlardı. Ne konuştuklarını anlamıyordum. Sadece küfrettiklerini duydum. Kızlar da dikkatimi çekti. Sayfada da görünce zaten ailesiyle hemen irtibata geçtim.
Hı.
Bildiklerim bu kadar. Umarım bulunur.
İnşallah siz, sizin sayfanızda gördüğünü söylüyor.
Evet.
Hayır.
Evet.
Doğru.
E, oturduğum yerde oturuyorlar sanırım aile.
Sonra.
Ha.
<clears throat> Oranın bir e, sayfası var. Orada gördüm.
Peki Gamze Hanım, e, üç kız dediniz ya, burada tabii biz sadece Melike'nin fotoğrafını yayınlayabiliyoruz. Diğer kızların fotoğrafı var mıydı?
Yok.
Siz sadece e, Melike'den yola çıkarak mı tanı, tanıdığınızı düşünüyorsunuz?
Evet, şöyle Melike e, zaten dışarıdan bakılınca diğer kızlardan bir biraz ayırt edebilecek tipte bir kız. Yani yaşını çok göstermiyor ama ufak olduğu zaten yüzünden, yüz hatlarından belli. Çok karşımda oturuyordu ve onun hani böyle şapkası, atkısı falan yoktu. Özellikle dikkatimi çekti. Ondan kaynak.
Peki efendim bir daha söyler misiniz? Nerede, semt olarak nerede gördün?
Kadıköy, Kadıköy metro yakınında.
Kadıköy'de. otuz beş kırk yaşlarında bir erkek vardı yanlarında.
Evet, evet, evet.
Peki efendim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi bakın Derya Hanım, biraz önce dediniz ki e, kızlardan bir tanesi Gizem, Gizem bulundu, o yurtta geldi.
Evet.
Fakat söylemiyor nerede olduğunu.
Söylemiyor.
Bağıran o mu size?
Evet, bağırdı.
Ne diye bağırdı?
Ee, arabayla da dün ekip arabayla da giderken de bize böyle yapıyor. Tehdit ediyor, böyle yapıyor bize.
Gizem.
Evet.
Sizce bu Gizem kaç yaşında?
on beş yaşındaymış.
on beş yaşında, babası da oradaydı dün akşam.
İki yaş büyük yani Melike'den.
Evet.
Ee, kendisi de bu süre içinde nerede olduklarını söylemiyor.
Hayır, söylemiyor.
otuz Aralık'tan bu yana.
Ve Melike'nin eşortmanı ayağındaydı.
O sürekli zaten evden kaçıyormuş.
Melike'nin eşortmanı onun ayağındaydı.
Melike'nin eşofmanını giymişti.
Sürekli evden kaçıyormuş zaten. Babası da aylardır onu arıyormuş. Akşam babasını oradan gö- orada gördük, numarasını aldık.
Şimdi bunlar e, dört kızlardı değil mi giderken?
Kızları topluyormuş, bir ev tutuyormuş zaten o kız.
Yani Melike ile birlikte.
Üç kız gittiler diye biliyoruz.
Üç kızdı.
Üç kız bir de Melike, dört kişilerdi.
Evet. Ama bir evde e, onlardan hariç iki üç dört tane daha, iki üç tane daha kız varmış.
Bunlar bir eve gitmişler ve orada üç dört tane daha kız mı varmış?
Tehlikeli bir ortam ya. Gerçekten çok tehlikeli.
Bu bilgiyi kimden aldınız?
E, o
Bunu kim söyledi?
O karakolda öğrendik işte dün.
şeyden, karakoldan, bir de o çalıştığı firma neydi?
Kızın babası da söyledi akşam.
Ee,
Anladım da o evi tarif etmiyorlar mı? Polis oraya bir baskın falan yapmadı mı bu arada?
şimdi biz e, bugün altıncı gün.
Söylemiyorlar.
Biz altı gündür mesela yurtla görüşüyoruz. Dün beşinci günümüzdü. Yurt biz işte karakola bilgi verdik, aralacak bu çocuklar sürekli kaçıp kaçıp gidiyor. İşte tamam anlıyorum panik yapıyorsunuz ama yani biz bu duruma alıştık. İşte bir şey olmuyor. Onlar gidiyorlar iki üç gün sonra geri geliyorlar gibi ifadelerde bulundu.
Ha, olmaz ama
Biz dün çocuk
Ya bu
olur mu öyle şey?
büroya gittiğimizde
kızlar on iki on üç yaşındalar yani.
iki üç ay canım
evet
Hasan Bey, elektronik kelepçe gibi bir şey
böyle şey olur mu ya?
Biraz yüksek
biz
takmak mümkün değil mi?
Yani hocam tabii olması gereken yüzlerce, binlerce şey var.
Yani hukuken.
Yani kaçmasını engelleyecek prosedürler var elektronik kelepçeden önce.
Onu hayır, okula getirip götürmesi sıkıntılı belki. O okuldan da kaçabilir. Okula gidiyor çünkü ama takip edilecek bir şey bugünün
Okuldan kaçıyorlar genelde.
biz dün karakola gittik Serap Hanım.
teknolojisinde takip edilecek bir şey olabilir.
Dün kar Dün karakolda bugün bize, dün sabah daha bilgi gitmiş karakola.
Evet.
Bu sabah bize gönderdiler.
Beş gün sonra.
Emre Bey işte o kurumda e, çalışan e, bir beyefendi işte göndermiş e, bir organizasyon şirketi.
Görevli.
Demiş ki kızlar, işte kızlardan biri bu Gizem dediğimiz orada işte paylançoluk falan yapmış. Bu bilgiyi oraya göndermişler. Polisler direkt e, Küçükçekmece o organizasyon şubesini buluyorlar. Oraya gidiyorlar ama kapalı. Ondan sonra biz karakola gittiğimizde bunu öğreniyoruz. Oraya gidiyoruz, bu sefer karşıya gidiyoruz. Oradaki işte organizasyondaki adamla görüşüyoruz. E, Melike'nin resmini gösteriyoruz. Evet diyor, bunlar bana geldiler. Hatta Melike ben acıktım demiş. Organizasyon o, o, yapan adamla oturup yemek yemişler. O kız orada paylançoluk yapmış, parasını almış, beraber çıkıp gitmişler. Dün akşam da bu organizasyon şirketi onları arayıp iş var deyip çağırıyorlar ki o anda polislere haber veriliyorlar, alıyorlar. Ama Melike çıkmıyor. Üç arkadaş çıkıyorlar, Melike evde kalıyor. Hani o kızlara da o şekilde yakalandı.
Ama bu kızların bu evi tarif etmesi lazım.
Tabii.
Yani polis bir şekilde onlara kızım şu evleri bize gösterin demesi lazım.
Tabii.
Biz polise söyledik de polis diyor ki, mesela kurumun güvenliğinden polise kadar aynı şeyi söylüyor. Biz kızlara en ufak bir temas ettiğimiz zaman bana dokunma, beni taciz etme diye bağırıyorlar diye böyle.
Temas etmeyecek zaten. İfadesini alacak.
Baskı yapamıyoruz diyorlar.
İfade alırken de bu evin e, yer gösterme yaptıracak.
Yer gösterme yapacak. Tabii.
İşte yapmıyor. Kendi babasına bile orada o kadar bağırdı dışarıda o adamcağız engelli çocuğunu bırakmış gelmiş.
Yani şu tavır da yanlış. Yani doğru olmadığına inanmak istiyorum. Ya bir şey olmaz bir iki günden geliyorlar zaten tarzında bir, yani kurum yetkilisinin böyle bir açıklama yapması da çok doğru bir açıklama değil yani. Zaten gelirler, bir şey olmaz. Ne demek bir şey olmaz?
Hani tes
İki günde insanın başına neler gelir? Hele ki on üç yaşında bir kız çocuğuysanız, yapayalnızsanız, İstanbul'daysanız.
Tabii.
Sanmıyorum ya.
Tabii yani teselli etmek istemiş ama bu şekilde teselli olmaz yani.
Böyle olmaz, böyle olmaz, olmaz,
Kaş yapayım
Altı gündür aynı
olmaz, olmaz.
derken göz çıkarmak.
şeyi söylüyorlar.
Peki e, otuz Aralık on iki otuz okuldan mı gitti bu çocuklar?
Hayır. Yurttan kaçıyorlar. Arka tarafta zaten şöyle
Yurdun arka tarafı zaten açıkmış.
O, o gün okul yok mu?
e,
Okuldan kaçta geliyorlar ya da kaçta gidiyorlar okula?
on iki buçukta kaçmışlar yurttan.
Okul yok muymuş o gün?
O gün okula gitmemiş Melike.
Ya okula gidiyoruz diye mi çıktılar da kaçtı?
Yurdun içinden şeyden e, o
Çıkmıyorlar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar evet.
Tel, tel örgülerden kaçıyorlar.
demirlerden at, tellerden at, oradan kaçıyorlar.
Yani okulda, okuldan da gidebilirler çünkü hiçbir tedbir yok.
Yok.
Ancak güven duymanız lazım.
Serap Hanım, karakolda böyle bir sürü dosya vardı. Ee, polis memuru dedi ki bunun hepsi dedi bu yurda ait. Siz sadece sizin kızınız değil dedi. Sürekli dedi buradan kaçıp kaçıp gidiyorlar. Arkada bir boşluk varmış. Oradan kaçıyorlarmış ve karakol e, binlerce kez yazı göndermiş. Hani orası yapılsın, kapansın diye. Kendi, polis, polis memurları kendileri söyledi.
Hani orası yapılsa şimdi o yaşta işte evet yani o yaştaki çocukları engellemek çok zor.
Okuldan kaçar.
Hem yaratıcıdır hem cesurdur o yaşlar.
Önemli olan o çocukların oradan kaçmamasını sağlayacak ortamı yaratmak.
Heh, evet çok doğru söylediniz.
Evet.
Yani o çocuk orada ailesinden uzakta ama aile içinde gibi, evinde, yuvasında gibi hissedecek ortamı yaratmak. Belki rehabilite etmek o çocukları, buradan kaçmamalarını sağlamak. Oturup onlara ailenizde mutlu değildiniz ama burada mutlu olmanız için elimizden geleni yapıyoruz Ve kaçarsanız şunlar şunlar olur, başınıza bunlar gelir demek. Böyle kapıp koy vermek, sonra da üç beş güne gelirler zaten demek değil yani.
Evet, beş gün bunu dinledik.
Kimse de kusura bakmasın.
Tabii.
Tamam, bu devletin imkanları çok iyi tabii ki, yani inkar edecek değiliz ama insan faktörü var orada da, işte yönetici faktörü vesaire var. Şimdi Melike acaba bu kızlara, evet annem baba, bana şunu yapıyordu, babam beni dövüyordu, o yüzden mi acaba e, kızlar söylemiyorlar, sizden mi korumaya çalışıyorlar Melike'yi?
E zaten hani Melike bulunduğu zaman bize değil direkt yurda gidecek. Bizim elimize zaten vermiyorlar ki.
Gene yurda gidecek. Peki bir de Duygu, Duygu hala yurtta.
Yurtta.
Duygu kaçmadı onlarla.
Kaçmadı.
Yok, Duygu bir de ağlıyor.
Peki bir ihbarcımız daha varmış. Alo.
Alo.
Efendim merhaba.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Ya Serap Hanım, ben e, geçen hafta çarşamba veya perşembe günüydü. Bu Şirinevler Meydanı'nın son tarafının sonunda sağ tarafa yeni bir park yapılmış. Ya biz eşimle oraya e, yemek yemeye gitmiştik. Ben de devlet memuruyum, iş çıkışı. Ya e, iki Serap'ın yani Melike olduğuna eminim çünkü e, parkta iki kişi oturuyorlardı. Aynı yaşlarda iki kız. Başlarında bir tane beyefendi duruyordu. kırk kırk üç yaşlarında, siyah paltolu. Yaklaşık bir otuz beş kırk dakika falan orada oturdular. E, hava çok soğuktu. Bizim dikkatimizi çekti. Akşam altı buçuk yedi gibiydi. E, bayağı bir hani dışarı çıktığında ya hala bunlar duruyor acaba, hatta biz ihbar etmeyi bile düşündük. Çünkü hani e, benim de evladım var. Bir baba olsa o soğukta onları orada bekletmez. Ama sonradan da tedirgin olduk. Hatta o esnafı da tanıyoruz yani o, e, oradakiler ama orada görenler muhakkak e, vardır. Ben orada ikametgah etmiyorum ama sürekli gidip geldiğimiz bir yer. Ya ben buyurun.
Muhtemelen Hatice Hanım, muhtemelen e, Cuma günü görmüş olmanız lazım.
Ha, olabilir.
Çünkü otuzunda öğlen gittiler.
Doğrudur.
otuzu Cuma'ya denk
Ha, tamam, doğrudur.
Tabii. Tabii.
geliyordu.
Evet, evet doğru. Doğru, doğrudur.
Çok özür dileyerek lafınızı bölüyorum ama bir araya gidelim efendim.